Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Philips'in 7000 serisi hepsi bir arada tıraş makinesinin kutu açılış videosunu çekeceğiz. Bunu Trendyol'dan aldık. Ancak bu bir sponsorluk veya reklam değildir. Sadece tavsiye ve kutu açılımı videosudur. Şimdi bu kutunun içerisinde 13 parçalı bir set bulunmakta. Bu set hem saç tıraşı için gereken materyalleri, hem sakal tıraşı için gereken materyalleri, hem burun, kulak ve kaş bakım için gereken materyalleri, ayrıca vücut bakım için gereken materyalleri karşılamaktadır. Şimdi hazırsanız kutuyu açıyoruz. Buradaki klasik özelliklerden ayrı olarak 1 saat şarjla kaçtı, ne kadardı? 2 saatlik bir kullanım ömrü sunuyor. Şimdi kutumuzu açtığımızda gördüğünüz üzere buradan zımbırtımız çıkıyor. Zımbırtı şöyle. Şuradaki ışıkla şarjı olup olmadığını görebiliriz. Ondan sonra burada eğer ışık yanıyorsa şarjı yok demektir. Ona göre zaten koyu renkte, kırmızı renkteydi yanlış hatırlamıyorsam, bir ışık yanması gerekiyor. Bunu hem kuru hem ıslak çalıştırabiliyoruz. Yani başlığı yıkamalı kullanım kılavuzunda öneriler var. Her şeyi teker teker açıklamış kılavuz. Birazdan örnek gösteririm. Şunu şöyle kenara alalım. Kutudan çıkan başka şeyler burada gördüğünüz gibi kullanım kılavuzları. Burada tonla kağıt var. Okuyacağız birazdan. Bu şarj zımbırtısı. Bunun adaptörü yokmuş. Adaptör çıkmadı kutudan. Buna kendiniz bir adaptör takarsınız. Alt girişi de şu şekil. Onu da şuraya takıyorsunuz. Nerede kameranın başı? Buradan böyle takıyorsunuz. Bu kadar tık tık diye oturuyor. Girdi girmedi derdine son. Deliği bulmak kolay. Burada küçük bir çantası mevcut. Onun dışında gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi burada başlıkları tek tek sınıflandırmışlar. Bu saç ve sakal kısmı. Saç sakal kısmında bu saç ucu. Bu 12 milimetre uç. Ne kadar net gözüküyor bakalım. Bu kaç milimetre? Şuralarında yazıyor kaç milimetre oldu. 16 milimetre. Şöyle odaklarsak görebiliyor musunuz bilmiyorum, biraz parlıyor. Ondan sonracığıma bunlar saç uçları. Bu da sakalınızın uzunluğunu ayarlamaya yarıyor. Şöyle göstereyim. Bakın.
Gördünüz mü? Burada da işte kaç milimetre olduğunu gösteriyor. 7'den 3'e kadar modu var. Bu sakal için. Sonra bu da saç için 9 milimetre. Burada da bu zımbırtının tam olarak ne işe yaradığını anlayamadım açıkçası. Ama bu da böyle uzuyor. Tam sıfır kesmiyormuş bu cihazda. Tam sıfır değil de işte bu 3 numaranın altından 1 numaraya kadar olan kısmı bu şekilde ayarlayabiliyor musunuz? Yani daha ince işler için ayarlama yapabiliyorsunuz. Tabii ben berber değilim ama hani bu meslekte uğraşan veya bunlardan anlayan arkadaşlar varsa yorumlarda bize yardımcı olabilirler tabii ki. Şimdi saç sakal uçlarını kaldırıyoruz ve sırada vücut uçlarımız var. Vücudunuzdaki kılları almak için burada 5 milimetre ve 3 milimetrelik uçlar var. Şöyle göstereyim. Bunları geri içine atıyorum. Bir de şöyle bir sıfır uç var. Bunu kullanırken arkadaşlar dokuya şöyle dik bir şekilde 90 derece açıyla şöyle göstereyim. Böyle kullanmanız gerekiyor. Gerekirse elinizle gerdirmeniz gerekiyor. Bunun da temizlemesi şu şekil yapılıyor. Şurada kenarlardan, şurada görüyorsunuzdur renk tırtıklı kısmı. Buralardan çift taraflı tutup çektiniz mi bu şekil çıkıyor. Bunu yıkayabilirsiniz. Burayı da temizleyebilirsiniz. Bu kadar. Çok detaylı bir şekilde kılavuzda açıklandığı söyleniyor. Tekrardan inceleyeceğiz. Ardından burada da yüz bakım, kirpik, kaş, kirpik nereden çıktı? Kaş ve burun, ondan sonra ve kulak için zımbırtılarımız mevcut. Şöyle. Bu kaş için. Burada yazıyor zaten. Netleyelim hemen. Okunuyordur. Aynen okunuyor şu an. Ondan sonra bu da şöyle kulak ve burun için. Bunu şuradan su tutarak, tamam mı? Yıkıyorsunuz. Bu aşağıdan tüyler akıyormuş. Ondan sonrasında da bir süre suda bekletiyormuşsunuz. Yaklaşık bir yarım saat falan kadar. Ondan sonra kurutuyormuşsunuz diye kılavuzda yazıyor. Kılavuzun yalancısıyım. Bozulursa, bir şey olursa bana alttan yazmayın. Daha detaylı bilen arkadaş varsa yorumlayabilir. Bir de Burada böyle bir ucumuz var. Bunu da ince işler için kullanabiliyoruz. Yine aynı şekilde kaşlarımız için. Az önceki zımbırtıyı bunun ucuna takıyoruz. Şimdi bunları bitirdikten sonra çok kısa bir şekilde kullanım kılavuzlarını inceleyelim. Ve ardından kutu açılımımızı tamamlamış olalım. Şimdi ilk kılavuzumuzda dur, bir sürü çıktı. Sıradan bakalım. Şöyle. İlk kılavuzumuzda gördüğünüz üzere zımbırtıları tanıtıyor. Nasıl kullanıldığını gösteriyor. Saç uçları için ayrı bir sekme yapmış. Burada saç uçlarını size tanıttığım şekilde gösteriyor ve nasıl takılacağını gösteriyor. Hatta nereye doğru nasıl şekil vereceğinizi de gösteriyor. Sonrasında yıkamanız gerektiğini söylüyor. Bak, kullanmanız gereken başlık ve uçları bu şekilde. Sıradan aşama aşama saçın nasıl yapılması gerektiğini anlatıyor. Ne taraflara, hangi uçları kullanmanız gerektiğini. Bunlar tabii ki de daha çok ilgililerine, benim o kadar kullandığım kısım değil. Ben en azından saçım için bunu kullanmayı çok düşünmüyorum. Bu vücut için olan kısmı. Vücut başlıklarını gösteriyor burada. Ne kadar net görüyorsunuz bilmiyorum. Zaten sizde olacak yani bu. O yüzden çok da kafaya takmaya gerek yok. Burada bahsettiğim suda bekletme olayları, yıkama olaylarından bahsediyor. Tabii ki de bunları iyice kullanın. Bir tane de fırça çıkıyor olması lazımdı. Biz fırça gördük mü arkadaşlar? Sanki bir fırça görmedik ama. Şuralarda varmış. Pardon, fırçayı görmemişiz bak. Kılavuzda görünce fark ettik. Çünkü fırçayla bir yerde temizlik işareti vardı. Neredeydi o da? Aha, buradaydı. Başlıkları temizliyoruz. Şimdi dur, her şeyi yeri yerlerine sokalım. Sen vücutsun. Sen de şeysin. Yüzsün. Seni de buraya sokalım. Bu kılavuzumuz bu kadar. Sonrakine bakalım. Bu neymiş? Oha. Bayağı büyük. Bu ne için? Bu sanırım pille ilgili uyarılar var bunda. Türkçe veya İngilizce kısmını bulursam size yardımcı olacağım. Bakıyoruz. Bunda değil.
Şarjla ilgili uyarılardan bahsediyor burada. Kendinizi havaya uçurmayın diye. Bunu şimdi kaplamakla uğraşamayacağım. Çok büyük. Başka bu neymiş? Bu garanti zımbırtısı. Bunu da kaldıralım. Bir de bu var. Bunda da bakıyoruz neymiş? İspanyolca diyor. İngilizce. Bu da güvenlikle alakalı. IPX4 yani sıçrama korumalı bir şarj korumasına sahipmiş. Bu da mı batarya ile ilgili? İki tane batarya uyarısı çıktı arkadaşlar. Geri dönüşüm ve batarya uyarıları var burada. Yani başka da bir şey çıkmadı. Boş. Nasıl kullanacağınıza dair olan ilk gösterdiğim kağıttaki şeyleri inceleyebilirsiniz. Bakımı, temizliği falan orada anlatıyor. Geri kalanlar safsatadan ibaret. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ha bu arada zımbırtının nasıl çalıştığını görelim değil mi? Bir deneyelim. Şuradaki düğmeye basıyoruz. Şu şekil bir çalışması var. Kendi kendini bileyliyor. Benim bir berber abiden öğrendiğim, bir makineyi ilk aldığınızda hemen kullanmamanız yüzünüzde tahrişe sebep olabilir. Tabii Philips kaliteli bir marka olduğundan muhtemelen böyle bir şey olmayabilir ama bunun şöyle çıkartılabiliyor. Şuradan önden çekiyorum, böyle açılıyor. Bu diğer uçlarla bu şekilde değişiklik yapabiliyorsunuz. Misal şu ucu taktım. Şöyle şuradaki klipsi geçiriyorum içine. Sonra tık diye oturtuyorum. Sonra bastığımda bu şekilde. Bir süre böyle çalıştırırsanız direkt tahriş olmayı önler diye ben bir öneri aldım. İşin uzmanlarının yine tekrardan yorumlara bekliyoruz. Çıkartırken şöyle önden bastırıyorum ve çıkıyor. Zaten yaylı bir mekanizması var. Bu ne lan? Yağmış. Anam, burada da yağ var. Elim yağ oldu. Değişik. Bunun içinde var mı öyle ya? Bunun içinde de varmış. Komik anların ardından sizlere veda ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve ihtiyacı olan arkadaşa göndermeyi unutmayın. Bugün sizlerle yaptığımız kutu açılışı bu kadar. Yorumlarda merak ettiklerinizi konuşalım.